Dinlemez tamamen kendi kararıdır. Çünkü yetki kendindedir. Bunu her zaman söylüyorum. Ama ben gerçekten bir yanlış gördüğümde kendisine ileten bir ilçe başkanıyım. Ben onun cevabını böyle yuvarlak vereceğim Tuncay abi. Yani ben olumlu ya da olumsuz bir şey söylemek istemem. Ee, tabii ki yanlışları da var. Tabii ki doğru işleri de var. Yanlışları da zaten vatandaş tepki koyuyor. Yani bir yanlış olduğunda artık eskisi gibi değil. Bana da aynısını yapıyorlar. Belediye başkanı değil, il başkanına da öyle, milletvekiline, bakana da Cimer diye bir şey çıkmış. Yani insanlar yazıyor artık. Ve bundan cevap alamıyor diye düşünmeyin. Gerçekten buna e, cevap veriliyor, dikkate alınıyor. O yüzden ben ittifak ortağı belediye başkanımıza destek noktasında yanındayım her türlü. Bakın hiç benimle alakası olmadığı halde özür diliyorum Hüseyin abi. Ben üniversite yolunu niye söylüyorum? Ben ya Akçakoca'ya bir şey yapılsın diye söylüyorum. Yani benim işim değil ki aslında. Okan Başkan'a ben yardımcı olmaya çalışıyorum her konuda. Yani bir eksiğini gördüğümde kendisine söylüyorum e, Sayın e, Tuncay Bey. Yani gerçekten buna samimi olarak inanın. Yani biz burada sus pus oturmuyoruz.